Tabii yirmi yedi Nisan itibariyle aslında Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimi aslında başladı yurt dışında. Dolayısıyla sizin de pek çok kez dillendirdiğiniz gibi bu kritik bir seçim. Hatta siz onu en kritik seçim olarak değerlendiriyorsunuz pek çok konuşmanızda. Neden en kritik seçim ve bununla bağlantılı olarak elbette yurt dışındaki oy veren vatandaşlarımıza neler söylersiniz bu bağlamda o süreçle ilgili?
Şimdi öncelikle tabii ekranları başında bizi izleyen dünyanın dört bir yanındaki kardeşlerime, vatandaşlarıma başkentimizden en kalbi duygularla selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Dünyanın dört bir yanında yaşayan yedi milyon civarında malum insanımız var. Bunların da yaklaşık üç milyon üç yüz bini yurt dışı seçmen statüsüne sahip. Vatandaşlarımız yetmiş üç ülkede bulunan toplam yüz yetmiş altı oy kullanma merkezi ile kırk altı gümrük kapısında oylarını kullanabilecek. Yurt dışında toplamda dört bin dokuz yüz altmış dokuz sandık kurulacak. Yurt dışı temsilciliklerimizde oy kullanma süreci ifade ettiniz yirmi yedi Nisan'da başladı. Bu işlem dokuz Mayıs tarihinde son bulacak. Gümrük kapılarında ise yirmi yedi Nisan on dört Mayıs Pazar gününe kadar on sekiz gün boyunca oylarını kullanabilecekler. İnanıyorum ki vatandaşlarımız demokratik haklarını kullanma noktasında büyük bir gayret gösterecek ve sandıklara akın edeceklerdir. Ve bizimle yaptıkları bütün görüşmelerde, parti teşkilatımızla yaptıkları bütün görüşmelerde işte şuralarda sandıklar yok, durum ne olacak vesaire gibi biz diyoruz ki hiç endişe etmeyin. Dışişleri Bakanlığımız bütün buralardaki eksikleri de gidermek suretiyle inşallah sizin oy kullanma hakkınızı, demokratik hakkınızı süratle giderecekler ve sizler de sandıklarda oylarınızı kullanabileceksiniz.